Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iPad 9. Nesil 2024 yılında kullanılır mı? Bunlardan bahsedeceğiz. Fiyat olarak 12.000 lira civarına internetten bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıyetten eğitim indirimiyle de tabletimizi satın alabiliyorsunuz. Tableti yaklaşık 2 yıldır kullanıyorum arkadaşlar ve kullandığım süre boyunca tabletimizin performansından gayet memnun kaldım. Tableti şu amaçla kullanıyorum. Ders videoları izlemek, not almak. Bunun dışında video edit işlerinde de tableti kullandım arkadaşlar. Bugüne kadar kullanmış olduğum, yayınlamış olduğum videoları ben hep bu tabletten editledim. Editlediğim programı da sizlere göstereyim. VN programından editledim arkadaşlar. Gayet performansı güzel, yeterli bir tablet. Bunun dışında not alma, notlarımı tekrar okuma noktasında da bana bayağı yardımcı oldu kullandığım süre boyunca. Fiyatına göre gayet iyi, uygun, akıcı, stabil bir tablet arkadaşlar. Performansını sorduğunuzda ben tablette çok fazla oyun oynamadığım için oyun performansı hakkında çok da fazla yorum yapamayacağım. Birkaç tane oyun indirmiştim. Onları da güzel oynatıyordu. Bunun dışında tabletin 64 GB olması tabii ki hafızasının çabuk dolmasına sebep oluyor. Çok böyle video indireyim, oyun indireyim şeyleri değil de daha çok PDF'ler ve onun dışında fotoğraflarınız olursa daha performanslı bir şekilde kullanırsınız. A13 Bionic işlemci tabletimizi daha hızlı ve güzel kullanmamızı sağlıyor. Biliriz. Şöyle koyduğumuzda fotoğraflar burada açılıyor arkadaşlar. Fotoğraflara bakabiliyoruz, notlara bakabiliyoruz, Safari'ye girebiliyoruz. Ders çalışma noktasında bunlar bize acayip kolaylıklar sağlıyor. Bunun dışında arkadaşlar tabletin bir diğer güzel özelliğini şöyle göstereyim. Elimizdeki şarj aleti. Bunu şuradan şarja takıyoruz arkadaşlar. Şuraya taktığımızda bu şarj oluyor. Ayrıyetten bir de kulaklığı var. Kulaklık girişi var. Bu kulaklık girişi de gayet güzel. Şu jackını çıkaralım. Şuradan jack yerinden kulaklığımızı da takıp bir yandan şarj olurken bir yandan da tableti kullanabiliyoruz. Tabletin ders çalışırken kullandığım süre boyunca 10 saate yakın kullanabildim. Yoğun kullanmadığımdan dolayı da olabilir. Yani sıfır şeyden 100'den sıfıra güzel kullanılıyor. Tabii ki bunu bu şekilde değil de genel olarak pili 80 ile %20 arasında kullanırsak daha iyi olur.
Video editlerini gayet güzel bir şekilde yaptım. 4K videoları güzel bir şekilde editledi hiç zorlanmadan. 3 GB RAM'inin olması şöyle bir dezavantaj sağlıyor. Mesela sayfalar arasında geçiş yaptığımız zaman başka bir sayfaya geçtiğimizde bazen o sayfayı unutabiliyor. O sayfayı tekrar başlatabiliyor. Sadece orada bir eksikliği oluyor. Onun dışında ön kamerası 12 megapiksel. Yani görüntülü görüşmeler için iyi ama arka kamerası ve ön kamerasıyla fotoğraf çekmeyi çok düşünüyorsanız bu başarısız olur arkadaşlar. Kamerayla işte kitabınızdaki soruları, bilemediğiniz yerleri çekip fotoğrafını fotoğraflara kaydetmede gayet yeterli, güzel. 1557 mAh batarya gücüne sahip tabletimiz. Bu da gayet büyük ve yeterli. Tabletimiz IPS ekrana sahip. Pikselleri gözükmüyor. Net bir şekilde gözüküyor tabletimiz. Ekran performansı olarak güzel ama video açtığımız zaman video şu şekilde ortada oynuyor. Şuralar biraz siyah kalıyor. Sadece dezavantaj olarak bunu gösterebilirim sizlere. Stabil bir tablet. Donma, kasma, işte uygulamalardan atma gibi ben kullandığım süre içerisinde bunlarla hiç karşılaşmadım. Tabletimizi öğrencilere tavsiye ediyorum. 2024 yılında da kullanılabilecek bir tablet. Dezavantajları olarak tabletimizin tasarımı eski bir tasarım. Ekran dediğimiz gibi 4'e 3 yani 16'ya 9 boyutundaki videoları oynatırken şuraları siyah kalıyor. Birazcık daha şöyle dikdörtgen A4 kağıdı şeklinde yapılabilirdi tabletimiz. Bunun dışında öğrenciler için kullanışlı ve şu önündeki kalemle de gayet güzel bir şekilde kullanılıyor. Stylus kalem. Bu kalemin de videosunu çekmiştik arkadaşlar. Merak edenler için kanalımızda var. Not açtık diyelim arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Notları alabiliyoruz. Ben genelde şu uygulamayı kullanıyorum PDF okumak için. PDF'lerin bu uygulamadan okuyorum. Bir not almam gereken bir kısım olursa da şu şekilde bir ekran görüntüsü alıyorum arkadaşlar. Üzerine tıklıyorum. Mesela şuranın önemli olduğunu belirteceğim. Bunu bir soru şey olarak düşünebilirsiniz. Buraya yazıyorum arkadaşlar yazacağım şey. Bunu PDF bunu fotoğraflara kaydediyorum ve daha sonrasında okuyorum. Bu şekilde daha verimli olduğunu düşünüyorum tabletin. Tabletimizi genelde bu şekilde kullanıyoruz. Fiyat performans ürünü diyebiliriz arkadaşlar. Ama bunun dışında yalnızca video izleyeceğim, film izleyeceğim derseniz de daha düşük bütçeli Android tabletlerden de satın alabilirsiniz. Sadece video izlemek istiyorsanız.
Bunun dışında depolama alanı olarak 64 GB benim için yeterli. Ama sizler oyun oynayacaksanız veyahut da daha yüksek megabayt videolarla çalışacaksanız başka tableti de alabilirsiniz. Kanalıma yüklemiş olduğum videolar, yani bu videoyu yüklediğim zamandan önceki videoları ben bu tabletle editledim. Bundan sonraki videolarımızda iPad Air'la editleyeceğiz arkadaşlar. Yeni bir tablete geçiş yaptım. Geçmeden önce de böyle bir video size çekmek istedim. Tableti 2 yıldır kullanıyorum ve 2 yıllık süreç içerisinde gayet memnunum. Kardeşime yeni tablet alacağımız için kendim daha yüksek bir model alıp bunu da ona verecektim. Eğer öyle bir tablet alma durumumuz olmasaydı ben bu tableti yine kullanmaya devam ederdim arkadaşlar. Uzun sürede kullanılabilecek bir tablet. Sadece seste hoparlörler şurada arkadaşlar. Şu kısımda iki tane hoparlörü bulunuyor. Ses buradan geliyor gibi oluyor ama zaten genelde çalışırken kulaklık kullanıyorum. Kulaklıklarla çalıştığım için o da sıkıntı olmuyor. Kılıfı ve kalemiyle gayet güzel kullanışlı bir tablet. Yani klavyeye çok da ihtiyacınız olmuyor. Tabi bu sizin kullanmanıza bağlı. Eğer bir şeyler yazıyorsanız ihtiyacınız oluyor. Ama ders videosu izleyeyim, önemli kısımları not alayım derseniz de bunu tavsiye ederiz.